Ayancık'ın Gebelik deresindeyiz. Burada birkaç gün önce sel felaketinde 3 tane teknemizin battığını Sinop, Kastamonu Sinop Birlik Başkanımız Duran Bey bize bildirdiğinde yönetim kurulu olarak toplandık. Ne yapabiliriz? Yerinde ziyaret edebilir miyiz? Bunu taştıktan sonra da genel müdürlüğe de ilettik. Genel müdürümüzün talimatı gidin yerinde inceleyin, bir rapor haline getirin, bize de bildirin dediler. Biz de buraya geldiğimiz, Allah razı olsun balıkçılarla yaptığımız toplantıda balıkçıların çok tedirgin olduğunu, her yağmurda sabaha kadar uyuyamadığını, hatta teknelerin başında beklediğini ama bunun her sel geldiğinde de zararını gördüğünü, işte 3 tane tekneden hemen hemen 500 bin lira gibi bir zararı olduğunu, bu zararı karşılamakta zorluk çektiklerini, bunun için ihale aşamasında olan balıkçı barınağının bir anda evvel ihale olarak devreye girmesini balıkçıların tek istekleri. Gerçekten de biz de yerinde incelediğimizde sel sularının çok yükseldiğini, hatta bağlama yerlerinin yıkıldığını da gördük. Devletimiz güçlü bir devlet. Bu balıkçı barınağı ihale aşamasındaki durumu el atabilirse çok kısa sürede hem balıkçıların evlerinde rahat rahat uyuyabileceği hem de bu bölgede birbirine çok uzak balıkçı barınakları olduğundan bir yerden bir yere gidemedikleri anlarda bu balıkçı barınağı kullanacakları için özellikle Ulaştırma Bakanlığımızdan talebimiz bu ihale aşaması.
Onu keselim ya. Ben çıkayım bıçak götüreyim bir tane. Bir tane bıçak al da gel, bizim ufak kayık da var.
Aa, bıçak var ya. Bıçak.
Götür al da gel.
Bıçak.